Niyet ettim koçu kestirmeye deyip de koçu kestireyim mi? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Anneannesi mi annesi mi? Bilmiyorum.
Peki sen şeytanın yolunda sabit misin?
Abdülkadir. Evet, nasılsın Abdülkadir bakalım?
Hocam iyiyiz çok şükür de.
Allah iyilik versin.
Amin. Şimdi abim anlatmıştır. Aynı şikayetler bende de oluyor. Sıkıntılar falan. Ondan sonra akşamları yattığım zaman mesela oturma odasında birden uyanıyorum.
Hı hı.
Ha, benim hanım bir kere video çekmiş. Uyanıyorum böyle. Hanımla konuşuyorum, gülüyorum, ondan sonra geri yatacağım.
Ve sen bunu hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum.
Bir kere mi olmuş bu?
Birkaç kere oluyor. Bayağı da oluyor.
Sayıklıyor musun uykunda?
Sayıklama da oluyor evet.
Karabasan oluyor mu?
Hiç şey yapmadım hocam. Fark etmedim. Olmuyor.
Böyle rüyanda boğuluyormuş gibi olup kalktın.
Birkaç kere oldu evet. İki üç kere oldu hocam.
2-3 kere oldu. Onun haricinde başka problemler ruhsal anlamda.
Ruhsal anlamda hocam durduk yere sıkıntı basıyor. Ondan sonra yani böyle vurma kırma diye bir şey yok ama
Saldırganlık yok. Sende de yok saldırganlık.
yok. Sadece bayağı bir sinir oluşuyor. Ya durduk yere bir konuya hani sinir olmayacak bir konuya sinirleniyorum. Böyle şeyler oluyor.
Çabuk sinirleniyorsun. Ama genelde sakinsin.
Az buçuk
Genelde sakinsin. Peki hayattan böyle keyif alamama, lezzet alamama, böyle bir keyifsizlik, bir mutsuzluk sendromu mesela yaşıyor musun? 14-15 yaşından beri.
oluyor hocam. Aynen.
Ne düşünüyorsun mesela hayatı tanımlarken, vasıflandırırken?
Nasıl?
Hiç düşünmedin, zor bir soru değil mi?
Gerçekten hiç düşünmeden geldi.
<laughs> Nasıl vasıflandırıyorsun? Hayatı nasıl tanımlıyorsun mesela kendi aleminde?
Hocam ya o sıkıntılar geldi ama artık yani her şeyi böyle bırakıp gidesim geliyor. Böyle
Bu sıkıntıyı biraz tarif etmeye çalışsana Abdülkadir.
Sıkıntıyı biraz tarif et mesela. Ne oluyor o an? Nasıl başlıyor sende? Nasıl devam ediyor? Mesela şu an burada oturuyorsun, ben soru soruyorum ya.
Evet.
Müthiş bir sıkıntı var sende.
Aynen.
Bu soru seni çok sıktı mesela. Ve burada da sıkılıyorsun şu an.
Aynen.
Farklı bir sıkıntı yaşıyorsun. Normalde de yaşıyorsun bunu.
Yaşıyorum.
Yani şu an burada yaşadığın sıkıntı gibi bir sıkıntı yaşıyorsun.
Aynen.
Aslında sıkılacağın bir şey yok. Normal konuşuyoruz ama bir şey seni sanki sıkıyor. Sıkan enerji böyle vücudunun tanımlasan hangi bölgesinde diyebilirsin bunu? Seni sıkan şey göğsünde mi?
Göğsüm hocam.
Ensende mi? Kafanda mı?
Ön göğsümde. Şu an göğsümde hocam.
Şöyle sanki nefes almanda böyle zorlaştırır gibi.
Aynen.
Bu nasıl bir söz biliyor musun?
Evet.
Allah'a verilen sözde kullanılan kelimeyle zannediyorum ilgili. Senin ilk doğan kardeşin ölmüş değil mi?
İlk doğan evet.
Ölmüş. Şimdi senin ilk çocuğun ölse, sonra eşin hamile kalsa ve ölen çocuğu nasıl ölmüş? Doğduktan sonra mı ölmüş yoksa düşük mü olmuş?
Herhalde düşük değil mi?
Yaşamamış. Erkek olduğunu biliyorsunuz siz.
Hı, aynen.
Şimdi senin bir tane, senin kaç çocuk var?
Benim yok daha hocam.
Daha olmadı. Ne kadarlık evlisin?
4 sene.
4 sene.
İstiyoruz.
Olmadı mı, yapmıyor musunuz? Henüz olmadı mı?
Henüz olmadı hocam.
Tamam. Şimdi şöyle diyelim Abdülkadir. Böyle eşin hamile kalsa ve düşük yapsa, oğlun ölse, ikinci kez eşin tekrar hamile kalsa. Tabii haliyle birinci çocuğun düşmesi ve ölmesi seni korkutur. O zaman çocuğun yaşaması için Allah'a ne diye bir dua edersin, ne yaparsın mesela? Ne söylemiş olabilirsin?
Nasıl bir dua ederiz?
Ne dersin yani öyle bir durumda?
Namazımızdan sonra işte şey yaptığımız zaman sağ salim işte sağlıklı bir hı, aynen.
Ne dersin mesela? Sağlıklı gelirse,
Yani gelecekte işte
doğarsa, yaşarsa, ne dersin yaşarsa?
aynen.
Bir koyun keserim der misin mesela?
Yani adak
He?
denilebilir hocam.
Eğer deseydin, bir adak adasaydın, içinden gelseydi, direkt koç mu çıkardı ağzından, koyun mu çıkardı?
Koyun çıkardı.
Koyun çıkardı.
Böyle de.
Bizim koyun teşhis ettiğimizi bak bilmiyorsun sen. Biraz önce biz senin abinde bir koyun teşhis ettik.
Evet.
Koyun adağı teşhis ettik.
<laughs> Enteresan değil mi? Direkt içinden gelen koyun çıkardı. Allah'ım oğlum yaşarsa bir nefes aldığını görürsem, bir yaşadığını görürsem bir koyun keseceğim dese ve sen yaşasan, bu senin hayatında yaşarken, nefes alırken böyle bir şey seni sıkmasına sebep olur mu?
Olabilir hocam.
Anne babanın böyle bir adak adama ihtimali yüzde kaç sence?
%100.
%100. Kime patlar kabak?
Ha, kime patlar? Babamla şey olur daha çok. Babam.
Ablana da patlar, sana da patlar, sana da patlar.
Ha, ben patlar abi.
Peki bu adağı anne mi yapmış olabilir, baba mı yapmış olabilir? Senin ön sezin ne diyor? Mesela şöyle diyeyim, adağı da şöyle tespit ediyoruz.
Annem diyor. Evet.
Eğer doğan çocuk, adakla dünyaya gelen çocuk anneye karşı sinir ve öfke hissediyorsa anne yapmıştır. Babaya karşı sinir ve öfke hissediyorsa baba yapmıştır. Sen de hangisi daha sana soğuk geliyor, daha itici geliyor? Baba mı, anne mi?
Bazen anne oluyor. Evet.
Anne daha itici geliyor sana. Seni de o tetikliyor değil mi? Daha çok anne tetikliyor. Peki şöyle bir dua et bakalım. Aç ellerini de ki, Allah'ım annemin yerine getirmediği koyun adağından gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım annemden gelen koyun adağın hocam. <laughs> Kaldım.
<laughs> Ne oldu ki?
Kaldım. <laughs>
Bir an hafızan kilitlendi değil mi?
Ya ben de zaten bu hafıza kitleme bayağı çoğalacağım.
Koyun hafızası diyorlar ona.
Aynen.
Allah'ım annemin yerine getirmediği koyun adağından gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım annemin yerine getirmediği koyun adağından sana sığınırım.
Allah'ım annemin yerine getirmediği koyun adağından gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım annemin yerine getirmediği koyun adağından şeytandan sana sığınırım.
Dışarıdan izleyince daha net belli oluyor değil mi? Bir daha söyle. Allah'ım annemin yerine getirmediği koyun adağından gelen şeytandan sana sığınırım.
Hocam söyleyeyim mi?
Söyle.
Allah'ım annemin yerine getirmediği koyun adağından şeytanın şerrinden sana sığınırım. <laughs>
Evet. Sende daha çok etki geliyor. Peki <clears throat> koyun adağı dediğin zaman vücudunda nasıl bir düşünce, beyninde nasıl bir şey oluştu?
Koyun adağı.
Bir an bir ürperme oldu mu veya bir sıkılma?
Kalp atışı biraz hızlanıyor hocam.
Kalp atışın biraz hızlanıyor.
Heyecandan öyle ya da.
Ama gereksiz bir heyecan sanki. Ya şu an heyecanlanmanı gerektirecek bir şey yok.
Evet. Aslında ben öyle fazla heyecanlanmam da ama şu an öyleyim.
Muhtemelen aynı, ikinizi de etkiliyor bu. O zaman peki annem baban köydeyken böyle bir hayvan falan besliyorlar mıymış? Koyunu koçu var mıymış o zaman? Hayvanları var mıymış?
Zamanında dedem gidin. Dedemleri vardı.
Annenin babası mı? Annenin anne babası mı?
Yok babam babası.
Babanın anne babası mı? Babanın anne babası. Babanda aşırı sinir var mı?
Bayağı sinirli.
Babanda aşırı sinir var.
O sinir daha çok böyle anneme karşı öyle diyeyim. Yani bize karşı mesela öyle sinirli değil.
Birbirine karşı tetikleniyorlar.
Yani sakin.
Anne biraz fazla tetikliyor değil mi?
Evet.
Peki sen hiç hocaya gittin mi daha önce?
Gitmedi hocam.
Rüyanda bir kurban hayvanı gördün mü hiç?
Hatırlamıyorum.
Peki hiç bir koyun kesilirken şahit oldun mu kurbanda falan?
Oldu.
Etkilendin mi o an?
Kesilirken mi?
Hı hı. O anı gözünün önüne getir. Koyun kesilirken o an etkilenip böyle orada bakmak istemediğin ya
Oldu hocam. Bir sanki öyle bir şey oldu.
hissediyor musun, öyle bir şey hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum hocam. Öyle bir şey oldu gibi. Evet.
Koyun kesilirken ama değil mi?
Kesilirken evet.
Koçta etkilenmemişsindir zannetmiyorum.
Koyundu zaten hocam. Hep koyun.
Koyunda böyle sanki bir itici, yani sanki böyle bir rahatsızlık gibi, mide bulanım gibi falan böyle bir şey.
Yok öyle bir şey değil de sanki böyle bir hani kesilirken bir an böyle bir
Keşke kesilmese der gibi mi?
onun gibi bir şey evet hocam.
Bir şey etkiledi ama seni koyun. Ama inek kesilirken gördün mü?
Aynen. Yok görmedim hocam.
Etkilenmedin.
Yani canlı görmedim evet.
Koç.
Evet. Görmedim hocam.
Hmm. Size koyun derken dişi hayvana diyorlar değil mi?
Aynen.
Peki hiç hayatında adak adadın mı? Evlilik üzerine. Bunu iyi düşün. Bu iyi bir soru. Evlenirsem, bu kızı alırsam, borcumu bitirirsem,
Olabilir hocam.
para biriktirirsem de,
İşte benim
şununla evlenirsem falan filan, bu kız teklifimi kabul ederse gibi gibi.
evet.
İyi bir yokla hafızanı. Sende ekstra bir şey daha var. Kendin söylediğin bir şey var. Soyunun adağını sen bir adakla pekiştirdiğin gibi geliyor bana.
Hocam herhalde bu işe alınma sebeplerinde hani olursa diye bir
İşe girersem
aynen öyle bir şey olabilir hocam.
ne kadar önce yaklaşık?
Bundan 8 sene falan olmuştur. 8.
8 yıl önce. 8 yıldır böyle bir garip bir parasızlık çekiyor musun? Paranda bir bereketsizlik.
Bereketsizlik oluyor hocam. Ha, kazanıyorum çok şükür şey oluyor hani şeyler.
Paranın bir şeyi yok, bereketi yok değil mi sanki?
Aynen.
Kaybolup gidiyor.
Evet.
Borçlanıyor musun? Borçlandın mı?
Borçlanıyorlar hocam.
8 yıldır ama bu değil mi? Daha önce böyle değildi. Çalışmazken bile bu kadar borcun yoktu değil mi? <laughs> Enteresan değil mi? <laughs>
Hı hı.
Aynen. İşe girersem adadıysan o işten aldığın para sana çok hayır getirmez. Parasal bir lanet gibi, bir sıkıntı gibi senden sürekli eksilir. Lüzumsuz ve gereksiz harcamalar yaparsın. Ve para elinde asla durmaz. Bundan kaynaklı. Peki koyun adağı değil de mesela bir işim olursa böyle bir 3 gün oruç tutacağım, bir fakiri doyuracağım, bir yetimi sevindireceğim gibi bir adak adamış olabilir misin?
Nasıl anlatacağım?
Öyle bir şey hatırlamıyorum. Ama koyun aklında var yalnız. Bir koyun dönüyor. Orada adamış olabilirsin. Sen nerede adamıştın?
İşte sınıfını geçersen.
Sınıfı onu net hatırlıyorum ama kesmedin onu değil mi?
Yok kesmedim.
Koç koyun.
Koyun.
Koyun değil mi? Ne koyun?
Ya koyun yani biz de hep koyun diye şey yaparız.
Tamam.
Stop ya.
Hocam aynı ondaki gibi yani.
Paralel zaten sıkıntınız.
Maddi olarak kazanıyoruz, koşturuyoruz ama
Sıkıntınız paralel. Bak görüyor musun? Aynı akım yani onda da var. Aynı yerde.
Aynen.
Onda da zannetmiyorum ki başka bir yerde bir şey çıksın yani.
Tut bakayım abi. Rahatla.
Belki iftira da yok onda.
Kasma kendini.
Hı.
Düşersen ben tutarım, tamam mı?
Evet.
o iftira etmiyor, direkt kavga eder.
Ha.
Hı.
Aynen çekiyor değil mi?
Evet.
Yat bir.
Uzan.
Kes temiz. Kes temiz.
Elleri şöyle yanlara ver.
Size ben bir adres vereceğim. Koyun adresi Allah'ın izniyle.
Rahat.
200 liraya koyun kestireceğim ben size.
Vallahi. Sevim hocam.
İkişer tane keseceğiz ama.
Ağrı var mı burada?
Evet. Var.
Burada var.
Bir koyun bir koç sen keseceksin.
Burada.
İki koyun o kesecek.
Yok.
Yok.
Şuradaki değil değil mi?
Muhtemelen babanın üzerinde de bir adak vardır.
Tamam.
Hafif bir agresiflik de var sizde.
Yok.
Yok.
Aşırı derecede babamda.
Yok.
Bir an kendime güveniyorum.
İşte babandan gelen bir geçme vardır, anneden geçme vardır.
Yok.
Koyun geçse bak.
Yok.
Babadan koç, anneden koyun geçse, tamam mı? İki adak yapar. Senin adadığın, onun adadığı, iki de öyle karşılar.
Yok.
Biriniz anneden geçen koyunu keser, sen babadan geçen koçu kesersin.
Evet.
Koç koyunu sen kes.
İftira. Adak.
<laughs> İki kardeş de aynı.
Ne iftira mı?
Enteresan yani. Sana büyü yapıldığına inanmışsın sen de.
Olabilir.
Olabilir değil mi hoca? İnanmışsın yani. Biri bana büyü mü yaptı, ne oldu demişsin.
Olabilir.
Bağlama büyüsünden mi şüphelendi?
Valla bağlama büyüsü de hocam bizde şöyle bir şey var. Babam ailenin büyüğü olduğu için biz de oğlanlar olarak bayağı gözdeydik.
Evet.
Ondan sonra bu şeylerde falan ne derler? Herkesin
Akrabalarınızın boşuna günahını almayın. Üzerinizde adaklar var. Adak var üzerinizde. Adaklar sizi etkiliyor. Üzerinizdeki adağı adamışsınız zaten. Sen de adamışsın, o da adamış. Üzerinizdeki adaklardan kaynaklı. Ölümünden sonra anne babanın adadığı adak. Başka hiçbir şey değil. Üzerindeki adaktan dolayı çocukları düşmüş. Ölmüş. Ondan sonra yaşasın diye ikinci bir adağı adamışlar. Sizin de anne babanızın yediği ekşi elmadan ikinizin de dişi kamaşmış. Siz de birer tane koyun adamışsınız.
Hı.
Adağın önemi ne? Adak Allah'a verilen bir sözdür. Ve Allah'a verdikleri sözleri yerine getirmeyen Yahudilerdir en çok. Kur'an'da bahsi geçen lanetlenir. Ve oradan şeytan musallat olur.
Hı.
Çünkü Yahudiler Allah'a şart koşmuşlardır. Ve koştukları şartları yerine getirmemişlerdir. Şimdi biz de Allah'ım şunu verirsem böyle yapacağız. Sınıfı geçersem kurban keseceğim. İşe girersem koyun keseceğim. Allah'a verdi. Sen de kesmedin mesela. Değil mi?
öyle.
Yıllardır kesmedin. Ne yaptın? Allah'a verdiğin sözü yerine getirmedin. Ve bu sende bir sıkıntıya neden oldu. Sen de yapmadın.
Evet.
Annen baban da yapmadı. Ve böyle bir maraz geldi. Bu da adakla kaynaklı. Başka hiçbir şey yok üzerinde. Sadece adak var. Onlar kesildikten sonra hiçbir sıkıntı kalmaz.
Ben zaten aslında annem getirmem lazım yani.
Ruhen de kendinizi hissetmeye başlarsınız.
Çünkü onlar.
Anneni getirirsen ücret de almam ondan. Sorun yok. Getirin abicim. Ben orada güzel anlatayım buna. Bir tövbe, bir dua yaptırayım. Eğer yaptırabilirseniz size verdiğim tövbede ve duayı ona yaptırın.
Hı.
O yaparsa normale döner. Çünkü o da sizin yaşadığınız sıkıntılarda veya kendi yaşadığı sıkıntılarda muhtemelen görümcelerinin kendine büyü yaptığı konusunda zanna kapıldı.
Kesin.
O konuda iftira. Zaten bilinçaltına oradan geldi sizin bu olay yani.
Hı.
Küçük yaştan beri o telkinler, annenin konuşmaları, tetiklenmeleri. Babanı da zaten öfkelendiren annenin bu iftiraya girmesi belki öfkelendiriyor babanı da. Oradan sinirleniyor olabilir yani.
Olur.
O da gizli bir öfke, gizli bir kin. O da bir hastalığa neden oluyor. Stop yap Adem. Hı hı.
Ondan sonra işte bizimkiler şey yaptı. Hani tanıdık bir hoca var falan dediler.
Hı hı.
Ondan sonra yeni aklıma geldi. Gidelim bir soruşturalım falan dedi. O şahıs da burada Ankara'da yaşıyor.
Hı hı.
Mamak'ta herhalde. Gittik, adam bir şey söylemedi. Ha dedi ben bunları daha yapmıyorum dedi. Bir çay içtik, ondan sonra gittik.
Ne kadar kayboldu?
Hocam ne kadar kayboldu? 10 tane burma bilezik kayboldu. Yaklaşık 5 tane yüzük altın kayboldu. Bir de küçük altınlar vardı.
Zekatını verseydin anne. Senin evinde mi?
Ha, benim evimde.
Zekatını vermediniz.
Herhalde.
Gitmiş ne yapayım? Zekatını vereceksin. Ne kadarlı altın toplamı yaklaşık? Kaç gram altın vardı?
200 gram. 20'şer gram vardı değil mi?
25.
25 gram mı?
250 mi? Evet.
250 gram işte 5 büyük altın. Başka.
5 büyük altın. Evet. Ha bir de bir tane de set vardı. Annem vardı.
Hı?
Bir tane de set vardı.
90 gramdan fazlaydı değil mi?
Evet. Hocam bir de şöyle bir şey. Bizim o işte Afyon bölgesinde birisine gitmiş benim hanımın annesi gibi mi yoksa soruşturmuşlar mı? Onlar demiş altınlar evden çıkmadı, evin içinde demiş. Yani eşyaların altında demiş. Ama nerede olduğunu söylemiyor. Öyle demiş yani o zamanlar. Bundan 2 sene 3 sene önce.
Bulamadınız.
Tamam.
Aradınız.
Aradık. Hiçbir hani hırsızlık vakası olsa kapılar kırılır, eşyalar şey yapılır. Hani benim MacBook laptopum falan vardı. Yatağın üstünde duruyordu. Hani bir hırsız olsa onu da götürür.
Altınları nereye koymuştunuz?
Yatak odası dolabına.
Kim biliyordu altınların orada olduğunu başka?
Ben bir de hanımım bir de başka kimse bilmiyor.
Hiç kimse bilmiyor muydu?
Hiç kimse bilmiyor.
O dönemde hanımın ailesinde çok borcu olan birileri var mıydı?
Vallahi hepsi var. <laughs> Ne diyeyim hocam?
Hiç borçlu olan yok ki hocam.
He? Hanımın ailesinde çok borcu olan var mıydı?
Şimdi benim hanım akraba. Hani amcamın kızı olduğu için.
Tamam, borcu olan var mıydı? Yani kardeşlerinin falan borçları çok var mıydı?
Borcu olan
Kardeşi babasının, amcamın borcu.
Çok sıkıntılı olduğu bir dönem var mıydı? Aile yakınlarında, iyi düşün.
Amcam çok borçlu.
amcamlar ha.
Kayınpeder mi çok sıkıntılıydı?
Evet.
Kayınpeder ama ha.
Evet.
He? O dönemde, o döneme gel.
Ya düğünde hatta altınları verdik ya. Kıza takılan altınları şey olsun diye borç kısmı olsun.
Sen de mi verdin?
Bizde adetmiş, biz veriyormuşuz öyle kız tarafına yani kıza takılan altınlar ve şey takılar kız tarafında kalır.
Ya biz geri vermedik.
İşte sen de vermişsin sonunda, yine almışlar işte.
Sen de vermişsin ya işte.
Nasıl hocam?
<laughs> Ne bileyim ben oğlum işte. <laughs> Lan altınları sen biliyorsun, hatun biliyor. Sen almadığına göre hatun aldı. Daha neyle düşünüyorsun? Niye üçüncü şahsı düşünüyorsun yani? Sizden başka yerini bilen var mı?
Yok hocam.
Lazım olmuş, babası da vermiş. Helal hoş olsun diyeceksin.
Bilmiyorum da yani bir 300 milyar falan vardır.
Borç. Krediyle mi aldınız?
Kredi.
Sıkıntı yani. Kredi başlı başına bir sıkıntı yani. Kredi başlı başına bir sıkıntı. Sen de mi aldın krediyi?
Aynen hocam.
Beraber mi aldınız?
Aramızda belki bir sene var.
Nereden aldınız? Şeyden, bankadan çektiniz krediyi.
Daire için. Daire.
Çektiniz. Ödüyorsunuz aydan yani. 10 sene. Değil mi?
Olmadı.
İşte sıkıntı yani. Ben krediyi ben hiçbir şekilde tasvip etmiyorum yani. Onaylamıyorum. Ben hiç krediyle ev alacağını hiç almadım. Krediyi tasvip etmiyorum.
Ya bu arada hocam hakkınızı helal edin. Biz Almanya'dan geliyoruz da.
Hı hı.
<laughs>
Önemli değil.
O yüzden yani şey yapmadık başta söylemeyelim dedik.
Niyet ettim koçu kestirmeye deyip de koçu kestireyim mi? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Anneannesi mi annesi mi? Bilmiyorum. Peki sen şeytanın yolunda sabit misin?